Merhaba arkadaşlar. Bugün Clash of Clans'ta yüksek ganimet kolay bir şekilde nasıl kasılır bunu göstereceğim sizlere. Şimdi öncelikle kupa sayımız çok yüksek olduğu için kupa sayımızı düşmemiz gerekecek arkadaşlar. Bunun için de sürekli köylere girip barbar veya okçuyu herhangi bir birini köye bırakıp bırakıp kupa sayımızı düşüreceğiz. Hem de asker kaybetmemiş olacağız. Gördüğünüz gibi okçuyu bırakıp dönüyoruz. Tekrar yapalım. Okçu bırakıyoruz ve savaşı bitiriyoruz. Bu şekilde kupa sayımızı düşüreceğiz. Sürekli bu işlemi yapın arkadaşlar. Kupa sayınız 1000 küsuratlar ya 1200 o civarlara falan inebilir. Yani insin, bu önemli değil. Önemli olan bizim için ganimettir. Sürekli bu işlemi yapıp kupa sayımı düşürüyorum. Bir kez daha yapıyorum. Bakın ganimetler hafif hafif yükseldi. 400'e 600 bin oldu ama yetmez. Ben daha yüksek istiyorum. Aynı işlemleri sürekli yapıp 400 bin az. Bunlar değil. Bize 800, 900, 1 milyonluk ganimetler lazım. En kötü olarak. Evet, bunu da bitirdim. Evet arkadaşlar, mesela bu köy ganimetleri falan dışarıda ama ben buna saldırmayacağım. Daha yüksek bir köy bulacağım. Bu sebepten dolayı bunları hiç ellemeyeceğim. Bunda da savaşı geçeceğim. Saldırmaya gerek yok. Bir cazip geldi ama yok, saldırmayacağım. Geçiyorum. Gene asker bırakıyorum. Bu şekilde seri seri kupa düşün arkadaşlar. Ben bu şekilde seri seri kupaları düşüyorum. Evet, bayağı düştüm. Kaç olduk şu an? 1400'e kadar düştüm. Evet arkadaşlar, en son aradığımda 1 milyonluk bir köy geldi. Şimdi bu köyü artık alalım. Gerekli ganimetlerimizi alalım. Ejder ve balon saldırısı yapacağım. Önce hava savunmalarını yok etmem gerekecek. Arkadaşlar üstüne değil, aralarına atıyoruz hepsini ki bu dörtlüyü indirelim. Bakın gördüğünüz gibi aralarına atıyorum. Oradaki komple dörtlüğü gitti. Diğer hava savunmasına bakıyorum şimdi. Bunun da arasına atacağım ki en azından oradaki diğer savunmalar da çöksün. Bakın gördüğünüz gibi hem püskürtücüyü hem de hava savunmasını aldım. İki tane yıldırımım kaldı. Bunun içinde bir tanesini kullandım. Bunu da arasına attım. O yeterli olur. Diğerlerinin dördüne de hasar verdik. Şimdi ejderlerimizi dağınık bir şekilde atıyoruz. Arkasına da balonlarımızı sallayacağız. Ve bu köyden istediğimiz ganimeti kolay bir şekilde alacağız. 1 milyona 1 milyon güzel. Yani 8000'e yakında kara iksiri mevcut. Şimdi seri bir şekilde Saldırımızı yaptık. Şimdi ganimetimizin toplanmasını bekliyoruz. Siz de bu şekilde arkadaşlar kupa düşerek istediğiniz orduyla kolay bir şekilde yüksek ganimet kazanabilirsiniz. Ayrıca oyundaki dili Türkçe kullanıyorsanız Türkçe, İngilizce kullanıyorsanız İngilizce, farklı dillerde yaparak, örneğin Arap dili falan yaparak Arapların köylerine daha çabuk saldırabiliyorsunuz ve onlarda da yüksek ganimet oluyor. Ara ara dil değiştirmeniz de sizin için faydalı olabilir. Ancak ben şu an gerekli görmedim. Gördüğünüz gibi kupa düştüm ve yüksek ganimeti de köyde buldum. Şu an aldık bayağı ganimetini de adamın. Bakıyoruz şu an. Gördüğünüz gibi arkadaşlar saldırabildiğimiz kadar saldırdık. Yani burada önemli olan size bu videoyu göstermek. 800 bine 698 bin. Güzel. İyi ganimet aldık. Ödülümüzü de verdi. Yıldız bonusumuz da varmış. Allah bereket versin diyelim. Bu şekilde tekrardan köylere saldırı yapabilirsiniz. Şu an bir kere daha basıyorum. Güzel değil. Geçiyorum. Yani size ekstra video olsun diye göstereceğim arkadaşlar. Kupa düştükten sonra bu şekilde birkaç video ilerleyin. Evet, gördüğünüz gibi bir tane daha köy geldi. Güzel, 1 milyon iksiri var. 882 bin altını var. Kare iksiri düşük ama önemli değil. Önemli olan burada ganimet kasmak. Bunu da aynı şekilde hava savunmalarının arasına gönderiyoruz. Diğer hava savunmalarının ikisi yan yana görüyor. Bakın ikisinin ortasına atacağım. İki savunmayı da alacağım şimdi. Tam ortalarına salladım. Gördüğünüz gibi ikisi birden imha oldu. Son bir tane kaldı. Bunu da bunun arasına atabiliriz. Evet, şimdi saldırımızı gerçekleştirelim. Saldırıyorum şu an arkadaşlar. Her yerden dağınık bir saldırı yaptım. Önemli olan burada yine ganimeti almak. Büyük ihtimal bu köy üçlenir. Yani biraz da düşük hem seviyesi. Görüldüğü üzere iyi ganimet topladık şu an. Siz de bu şekilde sürekli kupa düşüp güzel köyler, güzel ganimetli köyler bulabilirsiniz arkadaşlar. Bu köye saldırırken de ayrıca arkadaşlar kanalımda Supercell ID'nin e-posta değişim videoları mevcut. Bunları da isterseniz izleyip siz de e-postanızı değiştirmek isteyebilirsiniz. Bunu da yapabilirsiniz. Açıklama kısmında ve kanalımda bu videoları bulabilirsiniz. Evet, dediğim gibi ganimeti kalmadı bu köyün fazla. Ejderlerimiz de hepsi yaşıyor. Büyük ihtimal 3 olacak bu köy. Şu an saldırımız devam ediyor.
Ganimeti bitti ama köyünü üçlemek adında bekleyebiliriz ya da iptal de edebiliriz. Sıkıntı yok. Bizim zaten kupayla işimiz olmadığı için ben şu an savaşı bitirdim. Yeter dedim bu ganimet. Sizler de böyle basit bir şekilde ganimet elde edebilirsiniz. Bu taktiği kullanın. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler.